Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Alanya merkeze yaklaşık 50 kilometre uzaklıktaki Çeltek Yaylası yolunda asfalt dökümüne başlandı. Zorlu arazi yapısına rağmen ekipler 14 kilometrelik güzergahta vatandaşların talebi doğrultusunda yoğun çalışma yürütüyor. Avrupa Birliği'nin NetZeroCities programı kapsamında Bükreş 2. Sektör Belediyesi'ne çalışma ziyareti gerçekleştirildi. Çevre dostu uygulamalar ve gençlik katılım modelleri paylaşıldı, ortak eylem planı için işbirliği kararı alındı. Manavgat'ın Denizyaka Mahallesi'ne salça yapımını kolaylaştıran domates biber sıkma makinesi hibe edildi. Günler süren işlem artık birkaç saatte tamamlanıyor. Vatandaşlar verilen destekten oldukça memnun kaldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'ne Alanya Atabem kurslarından gelen 28 öğrenci, Yaz Gençlik Kampı'nda 3 gün doğayla iç içe vakit geçirdi. Gençler, atölyeler, spor etkinlikleri ve yürüyüşlerle dolu dolu bir program yaşadı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile Demre Belediyesi arasında Çayağzı Atık Kabul Tesisi için protokol imzalandı. Tesiste toplanan atık sular kanalizasyon şebekesine entegre edilerek Akdeniz'in temizliği güvence altına alınacak. Alt geçitlerde düzenli temizlik çalışmalarıyla vatandaşlara daha sağlıklı ve konforlu bir şehir sunuluyor. Büyükşehir ekipleri kent estetiğine özenle katkı sağlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin biyolojik ve biyoteknik mücadele çalışmaları kapsamında yapışkan tuzaklar ve kaolin kili gibi doğal yöntemlerle tarımda verim artırılıyor. Ürünler kalıntısız şekilde pazara sunuluyor. Çevreye zarar vermeyen bu yöntemle hem üretici hem de tüketici kazanıyor. Deniz Çöpleri Eylem Planı kapsamında Balıkçı Barınağı'nda 5. kez deniz dibi temizliği yapıldı. 32 gönüllü dalgıcın katılımıyla yaklaşık 2 ton atık çıkarıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.